Fakir bir kız otele giren bir adama şöyle der: "İçeriden bana yemek getirebilir misiniz?" Adam cevap verir: "Hanımefendi, siz de içeri giremez misiniz?" Fakir kız der ki: "İçeri girdim ama beni kovdular. Oradaki insanlarla birlikte yemek yiyemeyeceğimi söylediler." Adam restoranın sahibi olduğunu söyleyerek cevap verir: "Benim restoranımda böyle bir şey olmaz." Kız der ki: "Tam olarak başıma gelen buydu. Param olmadığını sandılar. Lütfen bu parayı kabul edin ve bana yemek getirin." Adam der ki: "Restorana git, kimse sana bir şey söyleyemez." Ve fakir kızı otelin içine götürür. O sırada otel müdürü kızı görür ve şöyle der: "Buraya geri dönmeye nasıl cesaret ettin? Burası lüks bir restoran, senin gibi fakirler için değil. Hemen buradan çık yoksa zorla atarım seni." Kız ağlamaya başlar ve çıkmak üzereyken restoran sahibi gelir ve sorar: "Neden içeri girmiyorsun?" Fakir kız cevap verir: "Efendim, sizi buraya getirmeyin diye rica etmiştim. Bakın beni nasıl küçük düşürdüler." Restoran sahibi müdüre döner ve sorar: "Ne oluyor burada? Neden onu içeri almadın?" Müdür cevaplar: "Üzerindeki kıyafetlere bakın. Eğer burada oturursa restoranımızın itibarı düşer." Restoran sahibi der ki: "Burası benim restoranım. Kimin oturabileceğine ben karar veririm. Herkes restoranımda oturabilir. Birini kıyafetlerine göre yargılayamazsın." Müdür der ki: "Efendim, ben bu kızı tanıyorum. Daha önce burada yemek yedi ve sonra ödeme yapmadı." Sahip cevap verir: "Daha önce buraya gelmiş. Parası da var ve ödeyecek. Ama sen onu herkesin önünde küçük düşürdün. Bir kadına nasıl konuşacağını bile bilmiyorsun. Şimdi hemen restoranımdan çık. Senin gibi insanlara burada ihtiyacım yok." Müdür özür diler ve söz verir: "Bundan sonra tüm müşterilere eşit saygı göstereceğim." Restoran sahibi der ki: "Hatanı düzeltmek istiyorsan bu kıza kendi maaşından yemek ısmarla. Yoksa git." Müdür kabul eder, kıza yemek verir ve özür diler. Restoran sahibi de özür diler ve şöyle der: "Restoranımıza ne zaman istersen gelebilirsin. Otur ve istediğin yemeği seç. Yemeğini bizzat ben hazırlatacağım." Eğer bu fakir kızı destekliyorsan videoyu beğen. Eğer restoran sahibine katılıyorsan yorumlara kırmızı bir kalp bırak. Yeah.